Örümcek. Aman tanrım, bu örümcek mi? Evet arkadaşlar, bugünkü serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yani Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Ee, yeni maskemi sevdiniz mi? Yeni giriş, girişimi. Bundan sonra böyle giyeceğim arkadaşlar. Ee, biraz da değiştirebilirim. Batman de olabilir bu. Böyle girişler yapacağım arkadaşlar. O giyiş, giysiler, maskelerle. Arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Tamam arkadaşlar, bu kadar kadar. Şimdi Minecraft oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçelim. Şimdi oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuza girdik arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar full ses açtım, şu an kulağım patlıyor. Oğlum gıdık alıyor kulağım. Şöyle şöyle. Egg Wars var arkadaşlar. E, yapı kapışması var. Hunger Games var. Hunger Games'e gidelim arkadaşlar biz. Bana göre daha güzel olacak Hunger Games. Girdik arkadaşlar, girişimizi de yapalım şöyle. Arkadaşlar bu bir nokta on yedi arkadaşlar, ben görüntüyü değiştirebiliyorum. Yani görüntüyü değiştirecek bir şey yükledim. Yani Google Play'den yükleniyor arkadaşlar görüntüyü değiştirmek için, ama bu Google'den yükleniyor oyun. Arkadaşlar neydi lan? Login Mehmet nokta sıfır dokuz yaptım. Lan? Login. Tamam oldu arkadaşlar. Şimdi Allah. Ne yapıyor lan? Lan sen kimsin? Arkadaşlar şey, arkadaşıma benzettim. Şöyle şuralardan girmek istiyor yani. Bir şeyler var. Fısıldama sesleri.
Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Survival'a giriyorum ben. Şöyle biz bekleyelim. Şimdi o kendiliğinden daha bir daha basalım, olmamış da olabilir. Evet, giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdim, böyle bir yer çıktı. Şu an arkadaşlar buradan gireceğiz server server'a galiba arkadaşlar. Şöyle kılıçlı mı yoksa yiyecek yiyecek mi? Ben okçuya gidiyorum arkadaşlar. Şöyle tıkladım, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar video başlatmadan önce kodumu girdim. Genellikle kodu biliyorsunuzdur. Kod girmeniz gerek ve bana şöyle şeylerimi hediye etti. Miş oluyor. <laughs> Bu, bu ne lan? Gel benim. Hey dostum. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Bilmiyorum. Biz böylece oyuna giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlarla girmiş olduk oyunumuza. Altta tutturamadık arkadaşlar. Çok heyecanlı ilerliyorum. <laughs> Ay, ay düşeceğim. Sanki havada Allah. Canımız gitti arkadaşlar. Gelin. Şu an arkadaşlar öyle değilmiş. elli gold, iki yüz gold.
Kaç gol çeksin? beş yüz gol çek. Çekmiyor. Çekemiyor. Ulan it nasıl çekemiyor? Arkadaşlar ben de grafikleri değişik gözükebilir çünkü ben öyle ayarladım. Dediğim gibi görüntü grafiklerini farklı ayarlamıştım. Arkadaşlar şimdi anlamadım. İnşallah benim peşimi bırakmışlardır. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım bu oyundan. Ne, ne ara başladı? Hiçbir şey anlamadım. İlk defa böyle bir yerlere giriyorum. Uf uf tamam güzel aldık. Bir sürü okum oldu. Bu aramızda tahta kılıcı ne yapacağım? Hı. Bu altınmış. Tahta ne diyor? Bu ne lan, derece mi ölçüyoruz burada?
Diamond çıktı. İki altınımız. Full demir oldum arkadaşlar ve buna çok ama çok seviniyorum. Ama daha alacağım lan, taş kılıç alacağım, yine de güvenemiyorum. O neden böyle gözüktü lan? Birden değişti ekran falan filan yani. Şöyle biraz. Şöyle arkadaşlar geçelim. Ben bu bölümü burada bitiririm arkadaşlar. İzlediğiniz için herkes için çok teşekkür ederim. Ee, izlediğiniz için, genellikle izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.